Yeniden teşekkül ettirilmesi. Gereksiz yere bir sürü bölüm açılmış. İçleri boş, kontenjanı yok, öğrencisi yok. Dünya kadar maddi külfete katlanılmış, hayır. İhtiyaca göre, dünya ve Türkiye gerçeklerine göre bölümlerin ve kontenjanların revize edilmesini sağlayacağız. Ve tabii üniversitelerimizin çözüm üreten yerler olması için üniversite sanayi işbirliği, üniversite sivil toplum işbirliğine büyük önem vereceğiz. Üniversitelerimizin araştırma bütçelerinin paylarını, merkezi bütçeden aldıkları payları arttıracağız. Akademisyenlerimizin gelir seviyesinin arttırılması, ders yüklerinin azaltılması en önemli konularımızdan bir tanesi olacak. Dayı, amca, yandaş, rektör, dekan ataması torpillerinin önüne geçilmesi. Bütün atama ve tayinlerde ehliyet ve liyakate önem vereceğimiz gibi burada da bu konuya önem vereceğiz. Bizim iktidarımızda hangi görev olur